Evet arkadaşlar. Bakın. Bu güzellikleri hiçbir yerde bulamazsınız. Gökyüzünde balonlar dans ediyorlar. Böyle yüzlerce vadi var Kapadokya'mızda.
Ya bu Kemal abi hiç görmüyorum. Kemal abi güzel akşama.
Ben de görmüyorum ya.
Ha? Görüyor musun?
Bugün
Evinde oralarda oturuyor.
Öyle mi?
6 kişiyiz toplamda.
Göreli yok, göreye gelmez.
Yok öyle değil. Kemal abi da göreli değil ki.
Evet abi.
Göreli canım.
Öyle mi?
Benim dayımın oğlu.
Ha.
Babanın dayısı.
Öyle mi? Ben göreli o akrabalığı demedim ben akrabalığı.
Şu Balıksakan'ın orada evler var ya.
Bakın.
Şeylerine oturuyor ya bizim.
Bu güzellik hiçbir yerde göremeyeceğiniz güzellikler.
Şeylerine oturuyor ya. Sistem Eroğlu'nun evinin.
Bakın. Uçhisar Kalesi'nin tepesi.
Ha.
Evet. Kuşlar maşallah bugün hiç susmadılar. Evet dostlar. Evet. Dostlar.
Aşağıdan o hele. Neyse bir daha sefer oradan mı inelim?
Oradan deneyelim bence. O azıcık
Evet.
Oradan inelim.
hı hı.
Buradan mı inelim bu?
Oradan bir olmazsa.
Çıkış yolumuz nerede? He.
Kalın sağlıcakla.